Bu dersimizde Ha harfi nasıl okunur, nasıl telaffuz edilir ve sıfatları nelerdir hep birlikte göreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talebeleri, Ha harfi boğaz harflerinden olup mahreç olarak boğazın tam orta bölgesinden çıkar. Bazı harfler gibi bu harfin de Türkçe'de karşılığı olmadığı için telaffuz ederken zorlanmalar olabiliyor. Şimdi bu harfi kolay ve doğru bir şekilde telaffuz edebilmek için harfin sıfatlarını ve özelliklerini hep birlikte görelim. İlk olarak terkik sıfatı harfin ince okunması, kalınlaştırılmaması demektir. Okurken ha, hi, hu şeklinde ince bir sesle okunur. Ha, hi, hu şeklinde kalınlaştırılmaması gerekmektedir. İkinci olarak hems sıfatı. Hems sıfatı olan harf harekeli olduğunda nefesin harf ile beraber akmasına denir. Bakınız ha, hi, hu şeklinde ses ve nefes beraber akıyor. Buna da dikkat etmemiz gerekir. Üçüncü olarak rihvet sıfatı. Bu sıfat kendisinde bulunan harfler sakin okunduğu zaman aynı şekilde ses ve nefesin harfle beraber akmasına denir. Bakınız eh, ih, uh şeklinde. Dördüncü olarak istifale sıfatı. Harfi okurken dilin aşağıda kalıp üst damağa yükselmemesine denir. Bu sıfat H harfini H harfiyle karıştırmamamızı sağlayan çok önemli bir sıfattır. Bakınız H harfini okurken dil kökü yukarı yükselirken H harfinde tam tersi olur. Son olarak infitah sıfatı. Harfi okurken dil ile üst damak arasının açılmasına denir. Yani harfi okurken ağzımızı biraz açmamız gerekiyor. H, hi, hu şeklinde. Evet, H harfinin sıfatlarını hep beraber görmüş olduk. Şimdi H harfini hep birlikte telaffuz edelim. H, hi, hu, H, hi, hu, eh, ih, uh, ehha, ihha, uhha, elhamdu, fesebbih, yusebbihu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.